Evet. Şimdi ortak maddelerine bir bakıyoruz Tanzimat ve Islahat Fermanlarının. Bunlardan birisi Avrupalı devletlerin desteği alınmış, alınmaya çalışıldı mı? Kesinlikle alınmaya çalışıldı. Padişahın yetkileri, dur nerede alınmaya çalışılmıştı? Hatırlayabiliyor musunuz? Tanzimat Fermanı'nda Mısır sorunu ve Boğazlar sorununda.
Kırım Savaşı mı?
Islahat Fermanı'nda nerede alınmaya çalışılmıştı? Bir anlaşma.
Kırım Savaşı mıydı?
Kırım Savaşı ve Paris Anlaşması. Padişahın yetkileri kısıtlandı mı? Evet, kısıtlandı. Hatta ve hatta Tanzimat Fermanı padişahın yetkilerini kendisinin kısıtladığı ilk belgeydi arkadaşlar. Hukuk devleti özelliği taşır mı? Kesinlikle hukukla ilgili çalışmalar, kanunlar var, düzenler var arkadaşlar. Her ikisi de Abdülmecit döneminde ilan edilmiştir. Şahısların yargılanmadan cezalandırılması bununla önlenmiştir. Müslümanlar azınlık durumuna düşmüş müdür? Kesinlikle düşmüştür değerli arkadaşlar. Devleti çöküntüden kurtaramamış, sadece ne yapmıştır? Yavaşlatmıştır diyoruz arkadaşlar. Evet, hukuksal gelişmelere bir bakalım Tanzimat döneminde. E, bu dönemde biliyorsunuz hukukla ilgili çok önemli çalışmalar yapılıyor. Özellikle askerlik, vergi konularında arkadaşlar. Ancak bunlarla ilgili e, çalışmalar tam bitmemiştir. Bunlarla ilgili çalışmaları ise bizim yapmamızın amacı nedir? Avrupa ile uyum içerisinde olmamız. Uyum yani e, ne derler? E, entegrasyon arkadaşlar. E, Avrupa ile birlikte hareket etmek istiyoruz. Bu hukukla ilgili e, çalışmaları yaparak. Şimdi bu hukukla ilgili çalışmalardan ilki dört tane var bu dönemde. İlki nedir? Ceza Kanunnamesi. Bu bin sekiz yüz kırk yılında kırk maddelik e, oluşturulur arkadaşlar. Yani basit ifadeyle şöyle diyelim. E, çobanla, yani hakaret olarak demeyin yani e, çobanla en büyük devlet memuru kim diyelim? Vezir ya da vezir-i azam. Bunun arasında kıymetli arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin hiçbir farkı olmadığını göstermek için hazırlanmış bir kanundur. Avrupa hukuku örnek alınmıştır ve kanunu cedid ile eksiklikleri giderilecek. Osmanlı Devleti'nde kamu davası anlayışı ilk ne ile görülmüştür dersek Ceza Kanunnamesi ile görülmüştür diyeceğiz arkadaşlar. Bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Bir kişinin vergiyi vermemesi, bak devlet ile halk arasındaki sorunları çözmek içindir bu. Bir kişinin vergiyi vermemesi, kendisine ait sorumluluğunda olan vergiyi vermemesi ceza kanunnamesine göre arkadaşlar yargılanmasına neden olacaktır. Çünkü devlete karşı olan bir görevini ne yapmıştır? Yapmamıştır. Ee, bir diğer gelişmemiz ise hukuk kuralları, ticaret hukuk kuralları arkadaşlar. Bu ise Fransa örnek alınarak oluşturulmuştur. Özel hukuk alanında yapılan ilk kanundur. Bu nedir? Özel hukuk arkadaşlar kişi ile kişi arasındaki sorunları çözmek içindir. Mesela ben e, Birisinden borç aldım değerli arkadaşlar, ya da borç değil mi, bir ürün aldım bir firmadan. Bu ürünün parasını geri ödemedim. Parasını geri ödemeyince bak kişi ile kişi arasındaki sorunları çözmek için ticaret hukukundan yararlanıyoruz. Kişi ile devlet arasındaki sorunu çözmek için neden yararlanmıştık?
Ceza kanunu.
Çok güzel. Ceza kanunnamesinde yararlandık. Kişi ile kişi arasındaki sorunu çözmek için ticaret hukukundan yararlanıyoruz canlarım benim. Bu kanun
Hocam günümüzde de bu şey böyle değil mi? Hani bir ceza hakimi var ve idari hakim yani.
aynen. Aynen, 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 aynen dedim. Dediğin gibi. E, bu dönemde başlıyor zaten bunların ayrımları. Evet, e, buna bağlı olarak yeni ticaret mahkemeleri kuruluyor kıymetli arkadaşlar. Hatta biraz daha gelişmeler gösteriyor. Yeni ticaret kanunları çıkarılıyor. Bu kanunları da ben Hollanda'dan, Sicilya'dan, Belçika ve Prusya'dan alıyorum. Ve daha da enteresan olaylar yaşanıyor. Ne o? Faiz arkadaşlar. Faiz kararları çıkarılıyor. Kanunları çıkarılıyor. Ama gelin görün ki bu şer'i kanunla ne yapacaktır? Çelişecektir değerli arkadaşlar. Ama uygulanıyor mu? Evet, uygulanıyor. Şimdi geldik üçüncü meselemize. Mecelle. Diğer adıyla Medeni Kanun. Diğer adıyla bunun adı da Mecelle-i Ahkam-ı Adliye'dir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin bir nevi medeni kanunudur. Bu Hanefi mezhebi örnek alınarak oluşturulmuş kanunlar topluluğudur. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat döneminde hazırlanmıştır değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk arkadaşlar milli kanunudur. En önemli ve ilk milli kanunudur. Niye millidir? Çünkü Avrupalı devletlerden ben örnek almıyorum bunu hazırlarken. Tamamı şer'i kanunlardan oluşuyor çünkü. Ee, Avrupalı devletler kesinlikle yok. Mesela derlerse ki sizlere, yani demin ki saydığım e, ceza kanunnamesi, ticaret kanunlarını e, bir iki üçlerden hangileri Osmanlı Devleti'nin milli e, hazırlamış olduğu kanunlardandır? Yani e, şer'i kanunları ölçü alarak hazırlamış olduğu kanunlardandır ya da Avrupa'nın örnek alınmadan hazırlanan kanunlarıdır dediğimiz zaman mecelle diyeceksiniz arkadaşlar. Bunu hazırlayan bin sekiz yüz altmış sekiz yılında Ahmet Cevdet Paşa'dır değerli arkadaşlar. Bununla ilgili bir komisyon kurar. Bu komisyonda alınan kararlar enteresandır. Bakınız, ticaret, borç, eşya ve yargılama ile ilgili arkadaşlar bin sekiz yüz tane kanun vardır. Bu kanunlar, bakınız bu kanunlar ticaret, borç, eşya ve yargılama ile ilgilidir. Kesinlikle aile, miras, kişi yoktur arkadaşlar. Ama enteresan. Medeni kanun dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor bizim? Evlilik, boşanma, miras değil mi? Ama bu kanunlarda ne yoktur? Aile, miras, kişi yoktur. Ne vardır? Ticaret, borç, eşya ve yargılama vardır arkadaşlar. Ve Hanefi fıkhı ne yapılmıştır? Ölçü alınmıştır ve mecelleye on altı kitaptan ve bin sekiz yüz elli bir maddeden oluşmaktadır arkadaşlar.
Ve toprak hukuku. Osmanlı Devleti'nde arkadaşlar arazi kanunnamesini kim hazırlıyor? Ahmet Cevdet Paşa. Dikkat edin. Yine buradaki Ahmet Cevdet Paşa arkadaşlar. Hem mecellede vardır hem de toprak hukukunda vardır. Aynı zamanda kendisi de tarihçidir. Ahmet Cevdet Paşa. Cevdet, e, Tarihi Cevdet adlı eseri vardır arkadaşlar. Yine toprak hukukunla arkadaşlar şunu bileceksiniz. Osmanlı Devleti'nin ikinci hazırlanan milli kanunudur arkadaşlar. Birinci hazırlananı hangisi? Budur. İkinci hazırlananı hangisi? Budur. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Unutmuyoruz. Evet, bugünkü son başlığım nizamnameler ve tüzükler. Bunlar kanunların uygulanmasını gösteren kurallardır değerli arkadaşlar. İlk bu dönemdeki hazırlanan nizamnamemiz, tüzüğümüz bin sekiz yüz kırk altıdaki Meclis-i Maarifi Umumiye Nizamnamesi. Eğitim işlerini düzenlemek için kurulmuştur değerli arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Tamam mı? Eğitim işlerini düzenlemek için. bin sekiz yüz kırk yedi Tapu Nizamnamesi. E, tapu. Tapu ne olacak? Toprakların arkadaşlar dağıtılmasıyla ilgilenecek değil mi? Kadın ve erkek eşitliği biliyorsunuz şer'i kanunlarda kadınlara yüz, e, üçte bir, erkeklere üçte ikidir. Ama bununla ne yapılıyor? Eşit. Anlaştık mı? Eşit. Kadın ve erkek eşit ayrılacak. bin sekiz yüz altmış birde Umuri e, Maliye Nizamnamesi hazırlanır. Bununla arkadaşlar elde edilen gelirlerin tahsil edilmesi ve giderlerin nereye harcanması gerektiği ile ilgili bir düzenlemedir. Vilayet Nizamnamesi hazırlanır bin sekiz yüz altmış dört yılında Taşra'da, özellikle Taşra yönetiminde çalışmalar yapılmıştır. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde eyalet, sancak, kaza ve köy birimleri vardır. Köy ile kaza biriminin arasına arkadaşlar ne giriyor? Nahiye birimi giriyor bununla, vilayet nizamnamesiyle. bin sekiz yüz altmış dört yılında matbuat nizamnamesi çıkarılıyor. Bununla ise ne yapıyorum ben? Çıkarılacak gazete ve dergilerin arkadaşlar hangi şartlarla çıkarılması gerektiği ölçüleri, ebatlarını ben belirliyorum değerli arkadaşlar. Evet, sizinle birlikte soru cevabımızı da yapalım, konumuzu bitirelim. Alemdar Mustafa isyanı ile ikinci. Mahmut tahttan indirilmiştir.
Yanlış değil mi? İkinci Mahmut'u tahta çıkarıyorlardı.
İkinci Mahmut tahttan indirilmiştir. O zaman kim?
Üçüncü Selim indirmiyorlar mı?
Üçüncü Selim mi?
Doğru.
Dördüncü Mustafa mı?
Aa, doğru doğru.
Ah ah ah. Ayan ve eşraflar ilk kez Kanuni döneminde görev yapmıştır.
Doğru.
Çok güzel. Yönetim ve halk arasındaki irtibatı ayan, e, irtibatı ayanlar kurmuştur.
Doğru.
Doğru
Doğru.
Doğru hocam.
dediniz.
Alemdar Mustafa Paşa isyanı sonucunda tahta dördüncü Mustafa çıkmıştır.
Hayır.
Yanlış.
Çok güzel. Kim çıkmıştır?
İkinci Mahmut.
İkinci Mahmut.
İkinci Mahmut çıkmıştır. Sened-i İttifak ayanlar ile imzalanmıştır.
Doğru.
Çok güzel. İkinci Mahmut'u ayanlar ile Sened-i İttifak'ın imzalanmasına Kabakçı Mustafa ikna etmiştir.
Yanlış.
Yanlış.
Yanlış. Kim ikna etmiştir? Mustafa'ları karıştırmayın.
Alemdar.
Alemdar Mustafa. Güzel. Padişah ayanların varlığını Tanzimat Fermanı ile kabul etmiştir.
Alemdar.
Yanlış.
Yanlış.
İttifak.
Sened-i İttifak'la kabul etmiştir. Çok güzel. Ayanlara saldırı olursa ayanlar birlikte hareket edecek kararı Sened-i İttifak'ta alınmıştır.
Doğru.
Do-
Çok güzel. Tanzimat Fermanı'nda kanun önünde herkes eşit sayılmıştır.
Doğru.
Doğru.
Çok güzel. Osmanlı ülkesinde herkes askerlik yapacak ve askerlik vatan görevi sayılacak kararı ilk kez Islahat Fermanı'nda alınmıştır.
Yanlış.
Yanlış.
Harikayız. Hangi ferman?
Tanzimat yanlış.
Tanzimat.
Tanzimat Fermanı. Tanzimat döneminde ilk ilan edilen ferman Islahat Fermanı'dır.
Yanlış. Tanzimat
Yanlış.
Yanlış.
Fermanı.
Tanzimat Fermanı.
Çok güzel. Tanzimat Fermanı'nın ilan edilmesinden Fransızlar olumsuz etkilenmiştir.
Yanlış. Yanlış. Mutlu olmuş.
Ve adamların adamların arkadaşlar e, memnun kalması söz konusuydu. Hatırlayın, İngiltere ile Fransa olumsuz etkilenecek olan Avusturya ile Rusya'ydı.
Evet.
Islahat Fermanı için İngiltere, Fransa ve Avusturya'dan oluşan bir komisyon kurulmuştur.
Doğru muydu?
Çok güzel. Islahat Fermanı'nda gayrimüslimlerin ve yabancıların memnun edilmesi amaçlanmıştır.
Doğru.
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 Harika. Islahat Fermanı Abdülmecit döneminde Sadrazam Mehmet Emin Ali Paşa tarafından hazırlanmış.
Yanlış. Aa, doğru. Pardon. Tanzimat Fermanı şey.
Doğru.
Değil mi? Hariciye Nazırı Mustafa Reşit Paşa'yı karıştırmıyoruz. O Tanzimat'tı.
Hı hı.
Pardon, bu, bu, bu yanlış oldu. Şu fazlalık olmuş oraya. Paris Antlaşması'nda Avrupa devletlerinin desteğini almak için Islahat Fermanı ilan edilmiştir.
Doğru.
Doğru.
Harikasınız kıymetli arkadaşlar. Evet. E, kıymetli arkadaşlar, bugünkü ders anlatım videomuz bu kadar. Yeni bir konu anlatım videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.